Nerede gitti ya? Ben şey telefondan bakayım tramerlere. Dosya versene, tramer bakacağız. Bakarım. Bir saniye. Babamızın işi doksan dört yılından beri var. Ee, biz küçüklüğümüzde de buralara hep geliyorduk. Çok da yabancı değildik. Babamız koronadan dolayı rahatsızlandı. Yani koronadan dolayı çıkamadığı için biz ablam, iki ablam buradayız artık. Bütün işlere bakmaya uğraşıyoruz. Gelenler ilk önce bir şaşırıyorlar. Sonradan çok hoşlarına gidiyor. Bir de öncelerden de burada olduğumuz için zaten tanıyanlar biliyorlar, görüyorlar. Öyle devam ettiriyoruz.
Babamız e, iki bin on dokuz Kasım gibi rahatsızlandı ve doktoru ona e, grip bile olmayacak dedi. E, böyle olduğunda e, korona başladı. Biz de e, bir yol ayrımına girdik. Ya babamız çalışacaktı ya da biz e, servisi kapatacaktık babamızın sağlığı için. E, sonra buradaki çalışan arkadaşlarımızın, çalışanlarımızın işsiz kalmaması için biz üç kız kardeş ve annemiz dedik ki biz bu işi yaparız. Sonra öyle başladık işletmeye. Bunun bir erkek işi olduğunu düşünen, biz bu işe başlamadan önce e, insanlar vardı. E, fakat biz başladıktan sonra e, dediler ki iyi ki geldiniz, iyi ki yapıyorsunuz. Babam e, kırk yıllık esnaflık e, hayatı boyunca çok güzel dostluklar biriktirmiş. E, onların da yardımıyla, e, eşimizin, eşlerimizin desteğiyle de güzel yerlere geldik. Biz eğer servis kapatmış olsaydık ona çok büyük haksızlık etmiş olurduk. Ee, onlar da bizi anladılar. Ee, bizim arkamızda bize çok büyük destek olarak bize yardımcı oldular. Ee, yeri geliyor e, yani hani eve geç gidiyoruz, erken çıkıyoruz. Ee, bununla ilgili sağ olsun yani üç kız kardeşimin eşi de aynı şekilde, yani benim eşim de aynı şekilde bize yardımcı oluyorlar. Arkadaşlarımız artık e, kaza yaptıklarında ya da arabalarının başına bir şey geldiğinde eşlerini değil bizi aramaya başladılar. Aile ortamında bir araya geldiğimiz zaman muhabbet ediyoruz. E, sonra benim eşim öğretmen, mesela okuldan falan konuşurken ya da çocuklardan biz bir başlıyoruz servisten muhabbet etmeye. E, şeyin olayın seyri hemen değişiyor. Biz olayı şey muhabbeti ele geçirip e, servis hakkında konuşmaya başlıyoruz.
Biz burada daha önce de kardeşlerimle beraber zaman zaman zaten çalışmıştık. Yani buradaki iş durumuna, iş gidişatına hakimdik. Bunun devamında da böyle hep beraber bir hadi biz bu işi yaparız deyip yapmaya karar verdik. Ailelerimizin desteği, onların da yardımıyla devam ediyoruz. Keyif alıyoruz. Burada babamın eksikliğini hissettirmemeye çalışıyoruz. Bu işe başlamadan önce e, kötü olumsuz şeyler de duyduk biz. İşte yapamazsınız da bayansınız, devam ettiremezsiniz gibi. Kiraya vermemizi söyleyen çok fazla insan oldu. Ama biz bunlara inat yapabileceğimize inandık ve e, devam ediyoruz.